Herkese selamlar.
Alan Smith is with me. We should have a fine game for you today.
Casthane FC ikinci lige çıktı efendim. Ve ikinci ligdeki ilk maçımızda sizlerle beraberiz.
Well, after that promotion last season, here is the new challenge ahead.
<clears throat> Merhabalar.
Evet, saçlarımız da mavi oldu.
Higher division, better competition.
Evet.
Yeah, and we've seen back-to-back
Evet, benim de mavi.
Takım
promotions
Öyle bir fark var.
olarak.
plenty of times. I just wonder whether this club is capable.
He's on his way now.
Offside yok mu lan?
Ashley Burrowbridge is the match official today in charge of this game.
Kalecileri Adana.
Adam Ç.
Onda mı onun kafada şey mi var?
Kafada zımbırtısı var.
Well, he read that passage of play and was able to make the interception. That's a good pass.
Güzel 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 güzel. Buradayım.
Trying to make a slide tackle.
Pardone. Heh.
Pardon.
Pardone.
<clears throat> Bu maçta Burak yok. Sakat.
Now Setter.
Açsana oğlum önünü.
Ay veriyordum. Abi veriyordum ya.
And that is a super interception.
And that is a super interception
And the defender stepped in very capably.
There you go.
on a plate.
On a plate. Sana ne, sana ne.
Good pass.
Evet.
Oldu attı işte.
Atarsın onu.
Wonderful effort.
Hocam.
Hocam.
Up.
Sevgili hocam.
Selamlar, nasılsın?
<laughs> Sevgili hocam.
<laughs>
Neatly done. Just lifted the ball there.
Bugün de bize güzel kararlarınla şenlendirdiğin
Black.
Şeller dedi.
için
Benim o.
Goalkeeper's got to it, punched it away.
teşekkür ederiz.
Ege çift yumruk.
O şey.
Ege!
Well, if it flies into the top corner, you're a hero. If it does that, you're certainly a villain.
Yeah, 1 in
Oh.
Of.
100 will hit the target there, and
Offside bozuk bak.
Everybody there.
he's just taking the wrong option.
Orada indireydin ya. Bu arada FPS iyi artık ya.
Well, the teammates making a run into space.
İyi, güzel.
Now here's a chance for a counter-attack. Oh, all that momentum from the counter-attack has gone.
Aman diyeyim.
And that's the end of that
Videolar da daha akıcı olur o zaman.
Herhalde.
passage of play. Anticipation leading to the interception there.
Bak! Oh! Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bırak bana.
The interception
Ay.
Adam ensesiyle uzaklaştırdı onu.
just in time. Lifted the ball, but not high enough.
Ben şundan nefret ediyorum ama.
Good ball. I thought that attack was actually going to lead to a chance, but maybe it's easier to see from up here than it was down on the pitch.
Lan. Offside yok mu? Adam
The assistant
Makru
olsun.
has raised the flag for offside.
kaldırdıysa vardır.
Ay.
Ben makruма güveniyorum.
Takımın adı Pollos Hermanos. Forvet'in adı da Mr. White, bilmiyorum <laughs> fark ettim.
Hadi ya. Yo.
Oh. Mr. White yo.
Great interception.
Breaking Bad izleyenlere selam.
Mr. Black var bir de.
<laughs>
Jesse yok mu lan?
Sesi yok mu? Ayıp etmişler.
Is he going to pass the ball now? In a good position.
Offside'ım ya, offside.
Yok offside ya.
Oğlum.
El kol kaldır.
Oğlum gitti be.
Tight offside call here. Offside is given, and that stopped them in their tracks.
Baksana.
Yeah, it was close, and he's a really
Azıcık.
Ah.
pacey customer.
Öleceğim.
He could have afforded just to delay the run a touch.
Evet sevgili hocam, ne düşünüyorsun bu offside pozisyonu hakkında?
Seto.
Şimdi.
Sear. Can he turn away from the challenge here?
Futbolcu.
<laughs>
Istanbul here with the ball.
Elinden geldiğini yapmış.
Orada turunculu oyuncu.
Black. No doubt about this fella's technique.
Biraz daha geride hoca.
He is a real master of the pass.
He canım he.
Heyecanlar. <clears throat>
Dakika 22 oldu, hala küfretmedik.
Harbi değişik.
Evet değil mi?
Istanbul here with the ball.
Daha sakin insanlar oldu genelde.
Made sure the ball is stuck in his foot.
Geçen seferki maçtan sonra. Bu arada geçen seferki maçta kornerden gol attım mı?
Well, that was an interception that really worked for his team.
<laughs>
Yani kornerden gol attım derken yani direkt korneri kullandı, içeri girdi.
Evet.
Yani kaleci içeri çeldi aslında bakarsan.
In it goes. It's good defending because the cross could have been dangerous and he blocked it.
Ya şimdi öyle demezsek.
That's good
Oğlum bana niye atmıyorsun?
Sana attım onu, sus amına koyayım, ona gitti.
work to keep the ball under the challenge. Trying here to break away at speed, but the defenders were just as quick.
<laughs> Deliriyor.
<laughs>
Black.
Çılgın Sedat.
Evet.
Slid in there.
Hoppa.
Istanbul here with the ball.
<laughs> Baklına geldi gibi oldu o ses. Hoppa hadi bakayım.
Oh, and they're up. Can he score now? That pass has really opened them up.
5x.
Değil.
And he's kept out the shot. It's still in
Oo.
Nasıl çılgın bir kaleci.
play, though. And the ball goes out for a goal kick.
Güzel.
Out mu lan?
Ha, dokunamamış.
Alttadır lan.
Offside Allah gibi bozuk.
Öyle mi?
Oh!
Black.
Güzel.
Now Setter.
Ah.
And they've got the ball back and they want to use it and get forward quickly.
Burak.
Excellent interception.
Bra.
Hocam cesetini atıyor adam önüme ya.
<laughs>
Came in with a challenge.
Yalnız orada yumuşama yapmaman beni kırdı.
Bu arada burası da bizim yeni stadımız ya.
Evet, stadımızı seviyoruz.
Şekil.
Bırak.
Flag went up straight away. Referee blew offside.
Çimlerin dışında halı var ama. Pembe.
Halı flex kaplattırdık. Çok güzel.
Good ball.
Oh!
Read that well to intervene.
Atın ne?
<laughs> Maymun sesi çıkardım lan.
<laughs>
<laughs>
Black.
Ay.
Might need more back here to curb this piece of attacking play.
Amına kurum, amını sikerim. Git buradan.
Got to get more men behind the ball, I think.
Hayır.
Oh, terrific reaction.
<laughs>
Oha!
O ne lan?
Ne?
And it's tight for offside,
Ne yap?
Adam ışınlanmanın amına koydu.
but the flag has gone up. This was well for the defending team.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Öyle bir şey yok yani.
Aynen.
İman gücü.
Adam orada belirdi bir anda.
İşte o training sahasındaki uzay gemileri benim nereden geldiğimi anlatıyor.
Sağ.
Za.
Black. Quick ball.
Of. Adamın adı Black.
Teammate free in the centre. Crosses on.
İçi dolu kürek.
Yo Mr.
Clever pass.
White. Yo.
Bırak beni, bırak.
Referee didn't stop it, didn't have
Yolla Yunus'u, yolla sen bas ya.
Hocam ya.
to. They've still got the ball. But they're not happy that the free kick's been given. The advantage was played, and they've lost the ball.
Gerçekten burada olmuştu.
So you can see that the team that's been penalised think they've had a double whammy here.
Teşekkür ederim hocam.
It's a good... And he goes for goal with his head.
Hay.
Well, that's straight at the goalkeeper.
Ya. Ya. Kaleci 9 yaşında mı lan?
Niye?
9 yaşında.
Ryzen 9.
Arkadaşları ona.
Mr. White yokmuş lan.
Şey.
Mr. Black'miş o ya.
Wonderful interception.
Ben yanlış okumuş.
And the players face another 2 minutes added on by the referee. Well, there might be a break now for them.
Gücüme güç katmaya geldik.
Black.
Ormanda ter olmaya geldik. Kestane seninle ölmeye geldik. Kestane. Ay. Tık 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 tık
Kestane.
Well executed.
tık tık. Gol yemeyin oğlum. Gol yemeyin lan.
Got the shot straight to the defender.
Lan ne oluyor?
Saçma sapan yapmayın lan bu.
Forward to play. And the shot at the end of it. That's offside. Referee has stopped the play as soon as the flag went up.
Offside.
Well, that is half-time, and the score is 0-0 here.
Ama ayıp.
Been a very good watch this first half.
Neo neo.
So close on the scoreline, but also both teams are really striving to get goals.
Zorluyorlar ya.
Yeah, and if it carries on like this in the second half, I think we will see some goals and
Tabi oğlum, burası Lig 2. Burada her şey gerçek.
Gerçek gerçek.
both teams want to be the more clinical.
Burada herkes yılan.
Black.
Kaleci bile yılan.
That's neatly done.
Oo.
Sloppy earlier in the game, but stopping that shot very well indeed.
Adama götümü dayadım. Çıkmıyor.
Helal karşı.
Yeah, he's picked himself up and he's done well for his team there.
Gitmeyeceksin.
Oh, well played the goalkeeper, and amazingly, it's still
Ay çok güzel düşünülmüş bir...
Aha.
0-0.
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
Baktım atamıyorum.
So dangerous.
O ne?
Goalkeeper able to make a
Oğlum çok geç baktın ya.
Abi ben baktım adam atamadı ki yani.
save here.
Biliyorum, biliyorum. Sen gönlünü ferah tut.
Tuttu yani, ne yapayım yani.
<laughs>
Senin içini biliriz.
Bu arada bu FIFA'daki kaçıncı maçımız sizce?
Bayağı.
200 oldu herhalde değil mi?
Defenders on full alert here, and it will be easily
200 mü?
Olmuştur canım, daha fazla olmuş.
and straightforwardly the goalkeeper's ball.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Terrific work from the keeper to keep the scores level at 0-0.
Ne yapıyorsun? 115. maçım şeyini bunda herhalde bir 3 sezon önce aldım yani.
And on the move here is a teammate of his.
Eklom pişmiş.
115.
Got good support from the teammate, good movement.
maçın at. Helal.
Tries his luck, still danger.
Alanı helal.
Kardeş ayık.
Adam kaleci ya.
Adam tıpkı gerçek gibi kurtardı. Adeta gerçek.
Gerçek. O neydi adeta gerçek?
Öyle program vardı.
Şahan'da mı vardı biz küçüktük?
Galiba öyle bir şey.
Hı?
Hmm.
Hı.
<laughs> Bu adam da 86.
Going for the ball.
Swap Wings.
And our referee, Ashley Boroughbridge, has something there that he wants to sort out.
Hocacım. Bak nereme vurdu gösteriyorum ya.
Player right at him, but he met the
Hadi
Hey yavrum be.
ball well.
lan helal be. Ona hey yavrum diyemem ama.
That's cut out. Takes the shot off.
Oho.
Allah!
That will go down as a routine stop.
<clears throat> Adam sert vurdu, yerden vurdu.
Demeden vurdum lan bir de.
Fake mi atacak bu?
Ha.
Seto. Adam box to box.
And that teammate's made himself available with decent movement here.
Box to box.
Ne biçim paslar.
Ya onu ya onu. <clears throat> Hoş değil.
Good movement off the ball.
Gücüne güç katmaya geldik. Şık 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 formanda ter. Olmaya geldik.
Ha bu arada formamızı değiştirdiğimizi söyledik mi?
Söyledik.
This is the chance.
Ama
Hayır.
ay.
Allah.
Super diving save.
I've got to say, that
Ay.
Oh.
Oha!
one of those matches where the keepers have been able to
<laughs>
Defansı görüyor musun?
respond to everything the strikers have been able to offer.
Bir maklı ağlıyor. Gözleri yaşlı.
Ya hocam ya hocam ya bir şey yok tamam sus ya.
Adam akrobatik clearance maklı çıktı.
<laughs>
Istanbul here with the ball.
Ah.
That's good attacking play. Positive thinking from the player.
No.
And here's the chance.
Oy.
Oo.
Oy.
It's a corner.
Oo.
Ters köşeye yatıyordum öbür türlü var ya.
Ay.
İyi kurtardın yani.
And here's the header. They'll need a better header than that to beat the goalkeeper.
Burada Costa Curta gibi defans var sen ne diyorsun?
Yeah, threw his cap on that one, didn't he?
Ay. Vitaminsiz oldu biraz.
Tut onu.
That flag is up.
Amına koydum.
It has gone out off the player. That'll be a throw.
Nasıl ya?
<laughs>
Black.
Doğru da olabilir şimdi emin olamadım.
Göğüs kontrol yapamadı ya. O yüzden.
Clever play.
Oh, subtle little bit of skill.
Now the defender's been called into question
Allah geliyor.
Sehacım, Sehacım.
really by this attacking build-up.
Bravo.
Helal be.
Saw it coming, cut it out, good work.
Şu paslar düzgün atın artık ya.
<laughs> Artık ikinci lige çık.
Siz ikinci lig oyuncusunuz artık. Büyük düşünün ya.
That's a sly challenge.
Hocam tehlikeli hareket uyar.
Istanbul here with the ball.
Ben içeri tutacağım.
Good pass. Brilliant opening. Oh, in goes the cross.
O ne?
He.
He he.
Promise actually has just petered away from that cross.
He he.
Al sana Swapmings.
Well, they've got some concern for the player.
Helal.
Ya benim bacak gitti gene ya.
He's a lame here, maybe a muscle
Gene mi?
Lan daha dakika 77.
difficulty.
Canımı dişime taktım, ne yapayım?
O zaman canını bacağına tak.
Güzel espri.
Well, we might get an update on that injury now from our man
Arada yaparım.
Güzel ve küçük bir
<laughs>
Geoff Shreeves. Jeff.
espri.
The problem he has is in the calf area.
Küçük esprilerimle düzeldim
I've seen him bending down and feeling it a
Ben o son pası
lan.
couple of times, but at the moment, he hasn't asked for treatment or indeed to come off.
atmadım. Ben öyle bir pas atmadım.
Well, thanks for that news, Jeff.
Çok ortada dönüyor maç ya.
This could be a chance.
Ay! Ay!
What a chance here.
Aman!
Here's
Aman!
<laughs> Ağlayacağım.
Ya 10 numara pozisyonumu almam lazımdı orada ya. Tipik bir Alex golüne imza atabilirdim.
Bir Alex değilsin.
Bir Alex <laughs> değil Şevkat.
Belki de. Belki de bir Alex'ten daha fazlası.
Ya o toptan niye sağa koşuyorsun? Niye?
Çünkü benim tarzım bu.
7 minutes to go.
<laughs> Stay.
Kaçıyor herif. Sana vereceğim de.
Late in the game.
Ben.
Ah.
And the attack could be on here. In comes the defender.
Oh.
Seto.
Yolla. Allah.
He's got through them.
Of! At onu!
Great.
Sağ.
He's got the goal.
Amına koyacağım.
Well, this would be the time to take the lead.
Deli olacağım.
Ay yapma ya.
Ön direğe yolla be oğlum.
He's got space.
Hah.
<laughs>
So many chances here. And even though there's
Ya bacağımız.
Gene mi senin bacak?
only minutes to go, you still can't predict the outcome. Well, the player's gone down and he could well have damaged a muscle.
Yetiş.
It is going to be a goal kick.
Amına koyayım ya.
88 oldu oğlum. Yoruldular. Ha.
Şu kaleyi bir yoklayamadım adam gibi.
Yokladın oğlum, ne güzel.
Üstüne vurdum ya.
Bizim hastalığımız o zaten ya.
That's a clever run by his
Çok güzel.
Çok güzeldi.
teammate off the ball. And it's taken a touch from the player
Ne oldu?
Evet.
Sakatlandım. Ne oldu?
to go over the line.
<laughs>
Throw in here.
Oo bizde.
Erkek oyun oğlum bu.
Now Seto. In those circumstances, the referee's had a good look at it and he's
Lan ne oluyor? Ne?
Ne?
decided fair enough, he's played the ball and not really touched the
Ne var ya?
Ne oluyor ya?
man, but it could have been dangerous.
Şike.
Well, we've got a free kick here. The referee points
Şikeye bak şike.
Sağ dışında olaylar var kardeş.
for it.
Ben de bırak.
Well, he committed himself, and he made the right decision.
Bir an yumruk yiyeceksin falan diye var ya.
<laughs>
Neyse.
Yollasana oğlum, beraberliğe mi yatıyorsun?
Ne yapıyor oğlum?
Adam ölçüp biçip attı.
Lan.
Referee's brought it to a halt.
0-0.
It's finished all square.
Çok kısır bir maç izlettik seyircilerimize.
Çok kısa bir maç.
Neyse.
Olsun.
You've got to be reasonably pleased, Alan, with a draw.
Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Of course, it's not a share of the
Bay bay.
Görüşürüz.
spoils these days.